Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelimize geçmeden önce şöyle yazmamı bir göstermek istiyorum. İçinde pembe, hardal sarısı, su yeşili böyle sade gülleri var arkadaşlar. Çok da güzel renkleri var içinde. Kahverengi de var ama ben kahverengi tercih etmedim. Sadece pembe ile sarı ile yapacağım. Hardal sarısı ile yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. <clears throat> Şöyle altına ben zürafasını yaptım. Üstüne de hemen yeşil ipimle çiçeğimizin kuruluşunu göstereceğim inşallah. Şöyle şu şekilde hemen şuradan bir tane düğüm atıyorum. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Bu modelin arasında bir şey koymaya gerek yok arkadaşlar. Sade zürafa yapabilirsiniz. Şöyle hemen zürafamı ayarlıyorum. Ve şu şekilde geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine geri dönüyorum. Şu şekilde. Hemen tekli sinek kanadı yapıyorum burayı. Şöyle şu şekilde. Yaptıktan sonrasında tekrar buradan hemen şöyle tek bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar ipimi aşağıya uzatıyorum. Böyle bu şekilde oluyor. Şimdi buraya zürafa yapıyorum. 2 ve 3. 3 tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum.
Bu arasındaki zürafa zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlı arkadaşlar. Eğer zürafanız büyükse arada iki tane bırakıp üçüncü yapabilirsiniz. Eğer zürafanız küçükse böyle dördüncüye gülünüzün devamını yapabilirsiniz. Şimdi hemen geri dönüyorum. Şu şekilde. Buradan tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Buradan içine batıyorum tekrar. Şöyle. Buradan buraya ipimi uzatıyorum. Şu şekilde ipimi uzattım. Buradan hemen buraya şöyle şu şekilde şu büyüklükte pırpır yapıyorum. 2 3 4 ve 5. 5 tane pırpır yaptım. Buradan tekrar ipimi aşağıya uzatıyorum. Bir tane düğüm attım. Tekrar buraya da aynı şekilde tekli sinek kanadı yaparak şöyle modelimiz bu şekilde, yeşili bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Arasında kaç tane zürafa koyacağınız o sizin kendi fikriniz, kaç tane koyacaksanız. Arasını seyrek seven arkadaşlarımız var. Veyahut da arası sıkı olsun diyenler de var. Onun için arasının seyrekliğini, sıkılığını siz belirleyebilirsiniz.
Ben zürafanın üstüne zürafa ama yazmayın kenarını kıvırırken iğneyi bakın şu şekilde yapıyorum kıvırırken. Zürafamı böyle yapıyorum, hani daha güzel dursun diye. Bu üstündeki zürafada zaten elim alışkın olduğundan direkt böyle de yapabiliyorum. İki şekilde de düzgün duruyor. Onun için bazen tek de yapıyorum, bazen çift düğüm de yapabiliyorum yani. Soranlar oluyor. Arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zürafa yaptım. Şöyle 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zürafa yaptım. 15.'den geri dönüyorum. Tekrar şöyle şu şekilde. Arası bu şekilde oluyor arkadaşlar. Aynısını buradaki yeşilin aynısını buraya da tamamlıyorum. Tekrar gülünde buluşmak üzere. Arkadaşlar yeşillerini bitirdim, tamamladım. Şimdi şöyle şu şekilde bu ipimle yapacağım üstünü. Hemen iğneme takıyorum ipimi. Şöyle şu şekilde. Buradan ilk önce şu kenar pırpır yapalım. Şöyle hemen ipimi yapıyorum böyle. Yönü bu tarafta oluyor. 2 ve 3. Şöyle çiçeğinin pırpırını yaptık. Şimdi buradan da buraya geçiyorum. Burada da aynı şekilde ipimin yönünü bu tarafa çevirerek böyle bu şekilde yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum hemen. Şu büyüklükte pırpırım. İpi yürüterek böyle üstünde Güllere zürafa yapıyorum. Her bir pırpırın üstüne zürafa yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Tekrar buraya ipimi uzatıyorum. Aynı şekilde zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. İpimi uzatıyorum. <clears throat> Boğazım rahatsız arkadaşlar, biraz gıcık yapıyor. Tekrar ipimi bu tarafa uzatıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum başa. Şöyle. Buradan da aynı şekilde pırpır yaparak aşağıya indik. Şöyle son pırpırımı da yapıyorum ve tamamlıyorum. Hemen makasımla kesiyorum iplerimi. Bu tarafının pırpırını da yapalım. Aynı şekilde buraya da böyle ipimizin yönü bu tarafta olacak şekilde yapıyoruz ve buraya da aynı şekilde pırpır yapıyorum.
İplerimi kestim. Şimdi diğer gülümü de yapayım. Tekrar burada buluşalım arkadaşlar. Benim modelim bitti arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.